Video atmadığım için kanalımın tarihi geçmiş, o yüzden bugün saçma videolara tepki vereceğim ama öncelikle abone olun. yüz abonem olduğu için diğer kanallar gibi videolarım tutmuyor, hadi geçelim.
Can you smile? Please smile. Smile please, come on. Oh my god, your smile is contagious and beautiful.
Birincisi, gülmek o kadar zor değil. İkincisi, bu abinin ağlama sebebi ne? Üçüncüsü, lütfen mantıklı içerikler üretin.
God bless you. Or, looks like he already did.
Ya yaşın kaç başın kaç, çok çocuksu davranıyorsun, yaşına göre olgun davran, çok gıcık oluyorsun böyle, ayrıca yüzünü yamultunca felç gibi oluyorsun, bebek gibi davranma, evet öznel olabilir. Ama bazı insanlar bu hareketlerinden dolayı seni linçleyebilirler. Tekrar söylüyorum, öznel olabilir ama çok animemsi giyiniyorsun ve hareketlerinden dolayı insanlar rahatsız olur. Evet, salay sürmeyen videomuzun sonuna geldik. Vallahi ne diyeyim, video atamadığım için bunu attım, umarım sevmişsinizdir videomu. Salayz ne a, neyse sa, li, se demek istedim, metni okuyan kişi böyle seslendirdi.